Başarı düşmemekte değil, her seferinde yeniden kalkabilmekte gizlidir. Zorluklar karşısında pes etmemek, azim ve kararlılıkla ilerlemek, gerçek başarının temel taşlarını oluşturur. Her düşüş yeni bir öğrenme fırsatıdır ve güçlenmeyi sağlar.
Merhaba, bu videonun konusu başarı düşmemekte değil, düşünce her seferinde kalkabilmekte gizlidir. Bu söz, hayatta karşılaştığımız zorluklar ve başarısızlıklarla başa çıkma yeteneğimizin önemini vurgular. Başarıya giden yolun pek çok engel ve zorlukla dolu olduğunu, ancak bu engellerin üstesinden gelme iradesinin asıl başarıyı belirlediğini ifade eder. Hayat doğal olarak iniş çıkışlarla doludur. Her insan yaşamında çeşitli zorluklarla karşılaşır. Bu, iş hayatında, kişisel ilişkilerde ya da bireysel hedeflerde olabilir. Herhangi bir alanda gelişim sağlamak için yapılan denemeler sırasında başarısızlıklar yaşamak kaçınılmazdır. Ancak önemli olan bu düşüşlerden nasıl ders çıkarıldığı ve yeniden ayağa kalkma kararlılığıdır. Başarı sadece doğru yolda ilerlemekle değil, aynı zamanda yanlış yolda ilerlerken pes etmemekle de ilgilidir. Birçok başarılı insan kariyerlerinin başında pek çok başarısızlık yaşamıştır. Örneğin Thomas Edison ampulü icat etmeden önce binlerce başarısız deneme yapmıştır. Her seferinde pes etmek yerine hatalarını analiz etme ve daha iyi bir çözüm bulmaya çalışmıştır. Edison'un bu azmi onu tarihin en büyük mucitlerinden biri haline getirmiştir. Bu tür örnekler düşüşlerin geçici olduğunu ve asıl başarının düşüp kalkabilme kapasitesinde yattığını gösterir. Düşmek insanın doğal bir parçasıdır. Ancak bu düşüşler aynı zamanda öğrenme fırsatları sunar. Başarısızlıklar hatalarımızı değerlendirme ve kendimizi geliştirme şansı verir. Her seferinde kalkabilmek sadece bir irade meselesi değil, aynı zamanda sürekli bir öğrenme ve adaptasyon sürecidir. Bu süreçte kendimize karşı nazik olmayı ve hatalarımızı kabul etmeyi öğrenmeliyiz. Kendimize karşı eleştirel olmak yerine hatalarımızdan ders alarak ilerlemek daha sağlıklı bir yaklaşımdır. Ayrıca destek sistemleri de bu süreçte kritik bir rol oynar. Aile, arkadaşlar veya mentörler zor zamanlarda moral kaynağı olabilir ve bizi yeniden ayağa kaldırabilir. Bu nedenle çevremizdeki insanlarla sağlam ilişkiler kurmak düşüşlerimizi daha kolay atlatmamıza yardımcı olur. Başarıya giden yolda yalnız olmadığımızı bilmek motivasyonumuzu artırır. Özetle başarı düşmemekte değil, düşünce her seferinde kalkabilmekte gizlidir. Sözü, hayatta karşımıza çıkan engellerin ve zorlukların başarının sadece bir parçası olduğunu hatırlatır. Düşmek başarısızlık olarak görülmemelidir.